Ailelerimizden sonra ilk tanıştığımız yer öğretmenlerimiz oldu, okullarımız oldu. Bize hayatı anlatan, öğreten, okuma yazmayla başlayan bir serüvenimiz oldu. yüz yirmi yedi eğitmenimiz var, on yedi birimimiz var. Üsmekler aynı şekilde işte on binleri aşan öğrenciler. Pek çok insanın hayatına değiyoruz, değiyorsunuz. O yüzden verdiğiniz tüm emeklerden dolayı bir kere daha çok teşekkür ediyorum.
Üsküdar Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü olarak eğitimin her alanında yaklaşık otuz beş bin Üsküdarlı komşumuza hizmet sunuyoruz. Fiziksel, sosyal ve kültürel projelerimizi daha da büyüterek her yaştan bireyin gelişimine katkı sağlayıp imkanlar sunmaya devam edeceğiz.
Kara bulutlar kaldır arada, vay aman, vay aman, vay aman, vay. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yari? Aşk bir hatıradır maziden kalan, bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.